Biraz uçurmuşlar bu kağıdı herhalde. Kaç liradan çıkmış? on bir liradan. Ya o kadar da değil. on bir liradan on altıya ne olacak? O kadar uçurma. on bir liradan yüz on bir liraya çıkarlar, çıkarsalar da o zaman derdim o uçurmuşlar diye ama on birden on altıya gidebilir. O kadar da büyük bir tantana değil yani. Burada da gene on beşin üstüne çıkabilir kağıt. Görüntü itibariyle. De fazla bir şöyle diyelim. Minik bir tane yapalım. Yani yeşil renkli şurada elli günlük on bir yetmiş beş, on bir buçuğun altına inmesin işte. Kısa da, kısa vadede. Yani. Çünkü şurada bir çanak var. Kalınlığı böyle olan şu kısım. Bu yukarı katlarsa gördüğün gibi on dört, on dört buçuk falan oralara gidebilir. Şu, şu yarım daireyi, yani şu kısmı